Selamlar. Bugün indirimle karşınızdayım. Trendyol'da 5-6 Ağustos'a özel çok güzel indirimler var. Bir önceki videomda Trendyol Milla indirimlerinden bahsettim. Bu indirimler 2 gün geçerli olacak. %50, %35 arası gerçekten harika indirimler var. İnceleyebilirsiniz. Şimdi ise Mango'nun indirimlerine bakacağız beraber. Sezon başında ne kadardı, şimdi ne kadar oldu bunları inceleyeceğiz. Trend parçalara bakacağız. Beraber gidelim mağazaya. Evet, bu sene çok sık gördüğümüz bir çanta. Siyahı, kırmızısı, beyazı gerçekten herkesin kolundaydı. Ve çok zarif bir çanta. Fiyatı 169,99. Aslında bence mağazada ben daha uyguna gördüm. Ben öyle düşünüyorum. Bence yine de bu çantayı almadan önce mağazaya bakmakta fayda var. Çünkü Mango mağazalarında da gerçekten ciddi indirimlere gitti. Onun dışındaki diğer ürünlere bakalım. Evet, bu da dediğim gibi siyahı. Gerçekten çok hoş bir çanta. 169,99 ederi olabilen bir çanta. Çünkü Mango'nun gerçekten bir marka değeri de var artık. Ama yine de mağazalarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu kırmızı Mango tişört, Mango yazılı. Kumaşını çok beğendim. Logosu çok güzel duruyor, işlemesi. Kesinlikle yıkayıp kullandıkça, yıkadıkça hiçbir şekilde bir deforme olmuyor. Ben sezon başında 39,99 almıştım. Şimdi 19,99'a inmiş. Güzel bir indirim. Kotlarla çok güzel duruyor. Ben her sezon mutlaka birkaç tane Mango tişörtü alıyorum. Gömleklerin içinde de yine tercih ediyorum. Ve Mango ve Bershka'nın en sevdiğim blazer ceketleri. Burada kruvaze iki düğmeli yeşil var. Bu modal olanı çok beğenmedim açıkçası, bu rengini. O yüzden bunu sizin inisiyatifinize bırakıyorum ama yeşil çok şık duruyor. Belki biraz iddialı gelebilir. Ben bir de düğme ceketlerde tek düğme ya da iki düğme seviyorum. Burada göründüğü şekilde çok düğmeli aslında bazen geniş gösterebiliyor. O yüzden ben her zaman bu salaş kullandığımda da çok zarif duran tek düğmeli ya da iki düğmeli ceketleri tercih ediyorum. Evet, bu da biraz önce en başta gördüğümüz çantanın çok benzeri zincir detaylı. Bunun da fiyatı onunla aynı 169,99 ama bunun yerine ilk baktığımızı tercih ederseniz zincir bir süre sonra çünkü bitecek ama o ilk baktığımız modeli kalın askılıyı gerçekten yıllarca kullanabilirsiniz.
Bu da yine 119 liraya tokalı çapraz zincir detaylı şık. Şöyle bunu akşamları gece çıkarken davetlerde, düğünlerde tercih edebilirsiniz. Bu da yine çok hoş bir çanta. Tavsiye ediyorum bunu da. Evet, kruvaze blazer 189,99. Kırmızı da çok şık. Kırmızı fakat biraz daha kırmızı tonları bana bundan 5-6 yıl öncesine aslında götürüyor beni. O yüzden kırmızıdan çok emin değilim. Biraz daha yeni renklere bence yönelmeliyiz. Çok güzel bir kadın siyah kesim, relaxed kesimli suni deri bir tulum var. Pardon, pantolonmuş. Ben tulum sandım. Pantolonun fiyatı 99 lira 99 kuruş. Çok beğendim gerçekten. Yaz kış tercih edilebilecek, özellikle tabii yazın akşamları tercih edilebilecek çok şık bir pantolon. Ben çok beğendim. Ürün özelliklerine bakmak istiyorum. Normal bel, fermuarlı, günlük suni deri ama derisi çok şık duruyor. Bunu bu şekilde deri üstlerle de kombinleyebiliriz ya da daha sadeleştirip gömleklerle, keten ya da farklı şekilde saten gömleklerle de kombinleyebiliriz. Fiyatı çok uygun. Görüntüsü gerçekten bir deri olarak görünüyor. Bu ceketin de gerçekten rengine bayıldım. Kruvaze yakalı yine blazer ceket. Zaten tükeniyor. Demek ki birçok kişi <laughs> bayılmış olmalı ki fiyatına rağmen tükenmekte olan bir ürün. Dediğim gibi ben aslında çok iç ve dıştan düğmeli olan ceketleri tercih etmiyorum ama bunun renginden ve duruşundan dolayı çok beğendim. Kollarındaki detay olsun, önünü açık kullandığımızdaki şıklığı ve jilet duruşu olsun. Çok hoş. Pantolon ile birlikte kullanmanızı tavsiye ederim bu tarz ürünleri. Ayrı ayrı kullandığımızda o kadar da iddialı durmayabiliyor bazen. Puanı ise 4.6. 3.9 bin favorileme var. Gerçekten çok hoş bir ürün.
Evet, bu terlikler hemen hemen artık her markada var. 199,99, yani bana biraz pahalı geliyor açıkçası bu terlik için. Belki arada kalite farkı vardır ama yine de almadan önce diğer markalara da bakmanızı tavsiye ederim. Evet, yavaş yavaş gittikçe kışlık ürünler çıkmaya başlıyor. O yüzden daha bence Eylül-Ekim'e bırakalım kışlık tercihimizi. O zaman tekrar konuşalım Mango ile ilgili. Şimdilik teşekkür ederim. Videomuzu sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.